Covid-19 pandemisi birçok alanda tüm dünyayı etkisi altına aldı. Ülkeler salgının hızını yavaşlatmak için belli tedbir ve kısıtlamalar getirirken yaklaşık 2 ay boyunca bu şartlar altında yaşayan Çin halkı ise ülke içerisinde salgının kontrol altına alınmaya başlanmasıyla normal yaşantılarına dönmeye çalışıyor. Ocak ayından bu yana ilk kez bir gün boyunca koronavirüs kaynaklı yeni ölümün gerçekleşmediği ülkede dizi ve filmlerin prodüksiyonlarına da yeniden start verildi. Kahraman, Parlayan Hançerler ve Gölge Savaşçısı gibi filmlere imza atan ünlü yönetmen Yimou Zhang'in yeni filmi Impasse'de çekimleri tekrardan başlayan yapımlar arasında yer alıyor. Ülkede setler yeniden başlasa da salonların eski günlerine dönüşü biraz daha zaman alacak gibi duruyor. Geçtiğimiz haftalarda belli bağımsız salonların tekrar açılması ve eski popüler filmlerin tekrardan gösterimleriyle sinemaya dönüş denenmiş, akabinde Ulusal Sinema Bürosu'nun aldığı kararla salonların süresiz kapatılma kararı yinelenmişti. Çin Halk Cumhuriyeti Başkanı Xi Jinping'in birçok sektörün ayağa kalkmaya çalıştığı süreçte sinema salonlarının bir süre daha kapalı kalması gerektiğini belirtmesinin ardından Ulusal Sinema Bürosu yeni bir açıklama yayınladı. Sektörün toparlanabilmesi ve yeni prodüksiyonlar için her türlü ekonomik destek mekanizmalarının oluşturulacağı açıklanırken, bu süreçte insanların sinemayla bağının devamı için online platformlar üzerinden film izleme deneyimini çeşitlendirme üzerinde çalışıldığının belirtilmesi dikkat çekti. Çin'de hayat normale dönmeye başlarken bazı ülkelerden yeni tehditler baş gösteriyor. Bu zamana kadar salgını sınırlamayı başaran Japonya, son bir haftada Tokyo'daki vaka sayısının 2 katına çıkmasıyla olağanüstü hal ilan etti. Bu kararın ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'den sonra dünyanın en büyük 3. sinema endüstrisi olan Japonya'da sinema salonlarının süresiz bir şekilde kapatılması bekleniyor. Sinemanın lokomotifi konumundaki Amerika'da ise salgının boyutları büyüdükçe 7. sanata etkileri de büyüyor. Sinema salonlarının en az yaz aylarına kadar kapalı olacağı şimdiden kesinleşirken onlarca filmin vizyon tarihi değişti, birçok yapımın çekimleri de durduruldu. Tom Cruise'un başrolünde yer aldığı Mission Impossible 7'den çekimlerine henüz başlanan Tom Holland'lı video oyun uyarlaması Uncharted'a, James Cameron'ın uzun süredir üzerinde çalıştığı Avatar 2 ve 3'ten, Keanu Reeves'in ikonik karakterine tekrardan hayat vereceği Matrix 4'e, merakla beklenen birçok filmin prodüksiyon aşaması sekteye uğradı. Geçtiğimiz süreçte ertelenen bazı filmlerin ise yeni vizyon tarihleri belli oldu. Mulan 24 Temmuz'a alınırken Sessiz Bir Yer 24 Eylül tarihine çekildi. Yeni James Bond filmi Ölmek İçin Zaman Yok 25 Kasım'a ertelenirken Marvel'ın yeni filmi Black Widow'un yeni vizyon tarihi 6 Kasım 2020 oldu. Black Widow'un tarihinin ileriye alınmasıyla Marvel Sinematik Evreni'nin Doctor Strange 2, Thor: Love and Thunder gibi diğer yeni filmlerinin vizyon tarihleri de ileriye kaydırıldı. Neredeyse her gişe filmi erteleme yoluna giderken yaz aylarına daha umutlu bakan bir sinemacı var, Christopher Nolan.
17 Temmuz 2020 vizyon tarihli yeni filmi Tenet'in gösterimini ertelemeyi düşünmeyen Nolan, o döneme kadar hayatın normale döneceğine ve seyircinin tekrardan salonlarda yer alabileceğine inandığını dile getiriyor. Christopher Nolan sinema salonlarına her şartta desteğini gösteren bir sinemacı olduğu düşünüldüğünde, salgın sonrası gelecek yeni sinema sezonuna birçok Nolan yapımında olduğu gibi gizemli hikayesiyle şimdiden büyük ilgi uyandıran Tenet ile start verilmesi güzel bir tesadüf olabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Box Office Türkiye kanalına abone olup bizi takip etmeye devam ettiğiniz için teşekkürler.